Evet, yıllar sonra, yirmi yıl sonra babamı görmeye geldim.
بله.
سلام، ما جلوی دریم.
Oo, عوض شد.
آره، تو اتوبان سرمون خورده بود.
آره.
<laughs>
باد خورده بود.
یارو رانندگی بلد نیست.
آره بریم سرکوب نشه.
Evet, خونه بابام اینا.
سلام.
Benim yeğenim benim, bu benim yeğenim.
سلام.
Seyit Hanım. خوبی؟ چه خبر سید خانم؟ خوبی؟ اوه.
سلام.
سلام سجاد جون. سجاد جون چه خبر؟
کیف احوال؟ کیف خورده؟ چی خورده انشالله؟
Vay vay.
سلام.
Bismillah ya Allah.
مبارک باشه.
İhtimal yok. Selamünaleyküm.
سلام.
Vay baba.
Balam hey balam. Balam hey balam hey.
نه خبر.
Babam neresin baba?
Demiri dönüp kalır.
چند سالشه؟
Yakçı yani. Daha da yakçı yani. Selamet ay. Bay. Allah sağlık versin. Gel gel otur gel.
سلام علیکم.
سلام سلام.
سلام کیف احوال آقا؟ کیف خورده؟
Benim şehit abi. Evet.
Kalk
مرسی.
پاشو پاشو پاشو. داوود داین اومد.
Hoppa. Hey Davut. Ayup. Kardeşim benim. Ne haber?
Lan eşek kadar maşallah. Ne yapıyorsun? Ne haber? Adamım benim ya.
Ya bu tarafa
Kardeşim benim bu. Benim kardeşimmiş bu. Oy ölüm.
سلام.
Selam.
سلام آقای ایوب.
Tanışmak var.
سلام حالتون خوبه؟ خیلی خوش اومدید.
Abi.
داداش بزرگمه.
کی؟
خوش اومدی ایوب.
آره.
سلام ایوب.
مرسی.
نه ایوب ایوب ایوب.
زن داییمه دیگه، دایی بزرگمه دیگه. زن
سلام.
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 دایی جان سلام. دایی سلام. سلام دایی. خوبی؟
Benim benim yeğenim, benim yeğenim, benim bu.
قربونه.
Bu benim yeğenim benim. Benim yeğenim bu.
سلام.
Bu ne?
سلام.
Ne?
خوبی آقا؟ حالتون خوبه؟
Ha,
بفرم.
ha, nasıl? Nasıl خوبه؟ بیا کجا رفتنی؟
سلام.
بعد بعد بیست سال yirmi yıl sonra e, memlekete geldim, toprağa geldim ve babayı görmeye geldik, büyükleri görmeye geldim. Büyüklerimi çok seviyorum.
سلام حالتون خوبه؟ خوش اومدید. ببخشید محمد ایوب داداش شدید.
Vay.
معرفی کنم.
Evet.
داداش بزرگمه. اینم که داووده، اونم که برادرزادمه پسر حمزی، اینم که برادرزادمه، اونم که عروس برادرمه، اینم که زن داداشم، اینم زن داداش بزرگمه.
می‌شناسم.
عروس برادرمه.
آره دیگه داشت.
Vay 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 vay.
دادا سلام.
ایوب دایی ببین کی اومد. ببین کی اومد.
این برادرزادم.
Nasıl şaka var mı? Koştu bile. Benim yeğenim, aslan yeğenim. Aa, Yasir, e, Yasir Komando.
خیلی دوست داشت.
Yasir Komando, Yasir.
<laughs>
کسی هستی خدا؟
Sağ ol, memnun.
Vallahi selameti. Yani biz
خودش اشاره کنه.
Ha,
بیارن که بودم قرخوره اونم بوده دا بابا.
خدا
ها؟ Havasında yok idi. Sen de ki selam verdim kapının havası yok idi.
من عجله اومدم چیز چی میگن عروسی اینا بکنیم فلان بعد دوباره اونجوری بیام. یعنی قرار بود نیام ولی چی شد؟
کار پیش اومد.
یه نه بابام گفت تو رو خدا بیا من دیگه نتونستم.
فردا پر
این همه راه اومدم.
بابا چرا اومدی شیراز یا نیومدی تهران بعد بیای اینجا؟
من کار داشتم.
Hoş
گفت به من گفت گفتم دندان پزشکیم.
Ya hala spora devam. Bırakmıyordunuz ben bunlar bırakmıyordu ben spor yapayım.
آها میگم نمیای از شیش ماه هفت ماه بود اومده بود.
Mama.
Bu niye video çekiyor?
Finally, it's what I wanna see. Stars igniting just for me. Wouldn't be here without a dream. You and I were all that I need. Sticks and stones collide. Feel the fire on your skin. Ashes of us in the sky. High, higher, higher. We're floating and we can come down. Brighter, lighter.
Benim benim
Make a new constellation now. Finally, it's what you wanna see. Stars
Her zaman sakin baba.
سلام سلام خوش اومدید.
سلام علیکم.
Teyzem benim.
Hoş geldin.
Ay. Tipe bak. Bu da teyze kızı. Gel buraya. Bu da teyze. Bunlar teyze kızlarım benim. Bu da babuşlar, babuş. Babuş. <laughs>
Nightingale that caught your eye. Sticks and stones collide. Feel the fire on your skin.
Yıllar sonra ablamı gördüm. <laughs> Yıllar sonra, yıllar.
<laughs>
Ve دور بزن فامیلا رو.
آره دارم از این دور می‌زنم. <laughs>
Hacı Ahmet'e, Hacı Ahmet'e bak. Burak.
من یه پول اندازم.
Vallahi iş güç. Bu, bu, bunu ben, bunu ben, bunu ben görmedim. Bunu bence bu sonradan kaçak gelmiş.
به حرف بابا می‌خنده.
Bizim otelden çıktık. Hiç daha önce de gelmiştim buraya Şiraz'a. İnşallah. Vay anam vay. Evet. İran'ın eee lavaş yapan şeyleri çok değişik burası. Ben bayağıdır gelmiyorum. İşte burada ne yapıyorlar? Evet, bura fırın işte böyle. Burada İran'ın meşhur İran'ın meşhur sengeği bu. Sengek değil mi bu?
سنگک.
Bak, İran'ın meşhur sengeği burada yapıyorlar. Abo çok güzel.
شاطر شاطر.
Bak bak. Selamlar. Kolay gelsin. Selamlar. Sanayi, sanayi malı. <laughs> Sanayi. Şiraz Kerim Khan Zen Kale, şey, Kalesi. Şiraz Kerim Kerim Khan <laughs> Zen Kalesi. Abi ben bile söyleyemiyorum ya. Ki buradan göstereyim bari. Baksana. Kerim Khan Zend Kale. Wow. Bu çok büyük. Bitmiyor. Tur atmak lazım. İran bisikletleri. Burası meydan.
Ha, burada belediye. Şiraz Büyükşehir Belediyesi. Burası. Geldik arkadaşlar, terminaldayız. Şiraz terminaldayız. Buradan bizi bir araba, burada biz görüşeceğiz, gelecek. Sonra Tah Tahran'a gireceğiz. Evet, böyle işleri kovalıyoruz işte. Türk İran bayrağına zoom yapıyor. Evet. Kısmet kısmet demişler. O kadar yer gezdim. Kısmete bak, geçiyordum, buraya girdim. Bu yemeği getirdiler. Oo, kebap. Maşallah işte bu. Güzel. Güzel burada. Mekan güzel. Mekan bu şekilde. Mekanın sahibi de abi, patron reis. <laughs> Gülistan Meydanı, Ferdowsi. بسی کار کردم در این سال سی، عجم زنده کردم در این پارسی. Evet, bu da bizim Gülistan Meydanımız. Şöyle göstereyim. Ve oralar dağılık falan. Ve böyle işte. Vay be, vay be hayat. Ve böyle geliyoruz buraya. Bizim İran'da böyle bak.
الان می‌زنه.
Evet bizim ha, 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 ha.
الان تو ایران هم اینجوره.
Aynen.
زیاد می‌زنه.
Aynen. Adam yüzlük motorla neler yapıyor. Yani Aga boro boro bezen bezen. <laughs> Oo işte welcome to Iran. İran'a hoş geldiniz. Ya bak. Vay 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 vay. Maşallah maşallah.
Maşallah maşallah. Dikkat on, dikkat dikkat. Dikkat et. Tamam hadi. Harbiden çok büyükmüş. Yemin ederim var ya. خیلی خیلی yani. Çok خیلی بزرگ Şiraz. Evet, Geraşyan Camisi bu. Çok büyük bir cami. Ama oradan oraya kadar cami. Baksana bu da bizim neymiş? Aha kazı olmuş. Maşallah. O parkı var, koşu yapıyorlar. İşte cami kaldırdı.
خیلی قشنگ جمع می‌شه.
Mahalleye bak. Mahalle böyle. Değişik. Çocuklar ne yapıyor oğlum? Ha, bu da bizim benim yeğenim Bilo'nun arabası. <laughs> Hadi lan. Tahran'dayız. Tahran'dan benim güzel Türkiye'me selamlar olsun. Benim güzel Türkiye'me selamlar olsun. Evet.
iki yüz metre sonra sağa dönün.
Tamam, sağa da döneceğiz. Türkiye'm, seni seviyorum. Bıbış bıbış. Elin eldivenini Türkiye.
Sağa dönün.
<laughs> Hastayım sana. Evet, Pastar'dayız. Pasdaran, Tahran. Burayı arkadaşlara kiraladık bu evi. İnşallah mutlu bir şekilde burada yaşarlar. Ve spor salonları da burada. <laughs> Bu da okul, eğitim merkezi. Böyle. Ne yapıyorsun? Ee, işte burası da bizim Tahran. İran Vallahi. Evet.
Değişik bir uçakla gideceğiz. Uçak füze gibi. Değişik. <laughs> Buradan gideceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rahman Rahim. Uçak biraz değişik. Füze gibi bir uçak. Ederim yine de. Evet. Evet, İran Hava Yolları uçağında böyle bir yemek geldi. Abi çok güzeldi ya, yemin ederim. Böyle etli metli böyle yemek, yoğurdu var. Tatlısı var. Böyle içecekleri. Mükemmel. Teşekkür ederiz. Evet. Yeni giymiş. Hocam. Evet. Selamünaleyküm.